Merhaba arkadaşlar, bayram tatilinde yine evdeyiz. Bayram tatilinde şöyle borsamız yok biliyorsunuz. Hani yabancı borsalara, kriptolara pek bakmayı da o kadar hoşumuza gitmiyor. Ne yapalım, ne yapalım? Biz de BES projemizden bahsedelim. BES projemizin geldiği noktaya bir bakalım beraber. BES fonlarımız ne olmuş? BES gidişatımız ne olmuş? Devlet katkılarımız yatmış mı, yatmamış mı? Bunları bir sohbet edelim dedik. Hem aklımızdaki soru işaretlerine şöyle karşılıklı yanıt bulalım. Yorumlarda birbirimize işte doğrularımızı, yanlışlarımızı söyleyelim. Hala benim kafama yatmayan şeyler var bu BES olayında ama yine de hem portföyün, yatırımın çeşitlendirmesi babında hem de şöyle bir sosyal medyada bakıyorum, işte 2-3 yıl önce başlayanlar, 6-7 yıl önce başlayanlar nereye gelmişler? Gerçekten şurada adam yatmış, işte katkı payı 70 bin lira olmuş yatırdığı para, işte portföyün son durumu 400 bin lira. Yani bu gerçekten güzel rakamlar. Yani sen kademeli her ay 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira alım yapıyorsun. 3 yıl sonra yatırdığın para, örnek veriyorum 50 bin lira. 5 yıl sonra neyse. Portföyün değeri olmuş sana 700 bin lira, 800 bin lira. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar biz ne yapmıştık? Hatırlayalım tekrar. 2004 yılında dedik ki artık BES'e girelim. Daha önce çalıştığım şirkette bu OKS sistemi otomatik katılım vardı. Sonradan iptal etmiştik. İşte BES demiştik falan demiştik. BES sisteminde işte yok şu kadar stopaj var, şu kadar kesinti var, işte çok karışık, nasıl fon seçeceğiz gibi. Yavaş yavaş sosyal medyada da bu BES sistemi bir hayli popüler olmaya başladı. Biz de dedik ki ikinci ayın biri 2024'te artık girelim. Bunu da proje bazlı her ay 1000 TL. Başlangıçta 5000 TL yatırdık. Bakın şu İş Bankası, şu da Garanti Bankası arkadaşlar. Şu eşime ait Garanti Bankası, İş Bankası da bana ait. Şu bugün aldığım ekran görüntüleri. Şimdi arkadaşlar toplamda birikimimiz 7000 TL olmuş. 5000 TL ilk başlangıçta hani ek katkı payı olarak ödedik. 2000 TL'de her ay ikinci ayda başladık değil mi? 3, 4. 4. ayda ödemiş olduk. 3. ay ve 4. ay ödemiş olduk. Toplamda 7000 lira birikimimiz olmuş durumda. Şöyle bir devlet katkısı bölümünü hala boş bırakıyorum. Çünkü İş Bankası'nda halen gelmedi bizim devlet katkımız. 13 lira gelmiş. Görebiliyor musunuz? O da niye? Hani şu ilk 5000 lira demiştim ya. Onu ben kredi kartından ödedim arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar, yeni girecek arkadaşlar. Kredi kartıyla ödeme yapmayın arkadaşlar. 1,5-2 ay sürüyor o valör tarihi. Yani Anadolu Hayat emekliliğe yansıması 1,5-2 ay sürüyor. Ama nakit para yatırdığınızda hemen yatıyor. Ama yine de hala yatırdığım 2000 lira devlet katkısı. Bir de devlet katkısı anladığım kadarıyla yatırdıktan sonra 1,5 ay sonra geliyor. Bir de kredi kartını 1,5 ay beklediğinizde oho 3 ay. Ne gerek var o kadar beklemeye? Nakit yatıralım. 1 ay sonra, 1,5 ay sonra devlet katkımız yatsın. Döneceğim. Şuradan devam edeceğiz. Arkadaşlar şu Anadolu Hayat Emeklilik. Şu da Garanti Bankası'nın kendi emeklilik sistemi. Bakın Anadolu Hayat Emeklilik'te yine aynı parayı ödemişim. 5 artı 2.
Garanti Bankası'nda eşim için yatırdığımda da yine 4 artı 3 ödemişim bakın. 4000 lira nakit hesaptan, 3000 lira da her ay 1000'er TL ödemişim. Toplamda 7000 TL. Bakın onda devlet katkısı 1500 TL olarak çoktan geldi. Ayrıca Garanti Bankası'nda bu G kendi yatırdığım katkı payına G fonunda, Garanti Bankası'nın kendi hisse senedi fonunda değerlendiriyorum. İş Bankası'ndakini de İş Bankası iştiraki fonda. Onların kısa kodları şurada yazıyordu. Çok pardon. Şu. Bakın Garanti Emeklilik G. Garanti Emeklilik Hayat. Onun grafiği şu. Buna da BEFAS'tan bakıyorum. Siz de bakabilirsiniz. Çok basit. Şu da Anadolu Hayat Emeklilik'te İş Bankası İştiraki Endeksi Emekli Yatırım Fonu. Bunu da İş Bankası'nda kendim adıma açtığım fonda BES'te değerlendiriyorum. Bu da ATE kısa kodlu. Bakın o da kazandırmış ama şöyle bir geçmiş haftalara baktığımda bir Garanti G kadar değil. Görebiliyor musunuz? Neyse şimdilik hiç önemli değil fonun kazançları. İnanın pek onu önemsemiyorum. Niye diyeceksiniz? Ya daha yatırdığım para 7000 lira. 7000 liraya karşılık Garanti Bankası'nda 9625 TL görünüyor. 7000 liraya karşılık İş Bankası'nda 7700 TL görünüyor. Yani İş Bankası'nda da getirimiz var fon olarak. O ATE'de. Ama Garanti Bankası sanki biraz daha başarılı gibi. İlk zamanlar. Ama dediğim gibi daha paramız cüzi olduğu için pek de o kadar önemsemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir 7000 lira değil de bir 70-80 bin lira olsun bak. O zaman görürüz hangisi daha iyi, hangisi daha kötü. Bir de kafama takılan bir şey var. Şurada İş Bankası'nda yani Anadolu Hayat Emeklilik'te kesintiler direkt görünüyor. Bakın 183 TL. İlk ay 40 TL'lik bir kesinti oldu. İkinci ayda 140 TL'lik bir kesinti oldu. Yani bu kesinti neye göre veriliyor, nasıl veriliyor? Olsun. Varsın olsun. Bu kesintiler öyle hesabımız 300-500 bin lira olduğu zaman hiç göze bile batmayacak. Hani çok konuşuluyor sosyal medyada. Vay efendim BES'te şöyle kesinti var, böyle kesinti var, bu kadar olur mu? Ben kendim fon alsam, temettü hissesi alsam, temettü fon alsam daha iyi olur diyen çok. Ama şuradaki gelen %30'luk devlet katkısı bence hepsinin üstesinden gelecek. Ama bu 1-2 yıl sonra görünecek. Yani şu an görünen tabii ki diyorsun ki oho 7000 lira yatırmışım, bunun 100-200 lirasını kesmişler diye düşünebilirsiniz. Ama şurada örnek veriyorum 100 bin lira göründüğünde şurada 2000-3000 lira pek gözünüze görünmeyecek. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi İş Bankası İştiraki Fon'da kendi Anadolu Hayat Emekliliğimi değerlendirdiğimi söylemiştim. Şunları hala boş bırakıyorum. Niye? Yani şu an hala pek bir öyle getirimiz giderimiz pek yok. Şimdilik kalsın. Ve ayda her ay 1000 lira kendi adıma, 1000 lira eşimin adına garanti emeklilikten, kendi adıma da Anadolu emeklilikten yatırım yapıyorum arkadaşlar. Ne demiştik? 2024 yılında başlangıç olarak hem baz ücret 5000 lira yatırmıştım ikisine de. Yedek akçeden işte vermiştim 5000 lira. Baz ücret de işte 1000'er TL katkı payı. Bir de maksi puan. Bu İş Bankası'nda arkadaşlar kredi kartınız varsa, ben de 42 TL aktarmıştım mesela, maksi puan yazıyor bakın şurada. Kredi kartınız varsa kredi kartınızda biriken puanları zaten doğru düzgün markette falan harcayamıyoruz. Orada duruyor onlar. Bir yıl 2 yıl sonra da siliniyor zaten. Bu maksi puanları 2-3 ayda bir aktarabilirsiniz. Bu güzel bir şey. Garanti Bankası'nda da mutlaka vardır. Ama ben İş Bankası'nda gördüm. Hoşuma da gitti. Yani bundan sonra anladığım kadarıyla ben büyük bir ihtimal harcamalarımı İş Bankası kredi kartıyla yaparım. Ya da İş Bankası bankamatik kartıyla da yaptığınızda puan kazanabiliyorsunuz. Buna da dikkat edin. Yani bunların puanlarını biriktire biriktire BES sisteminize atabilirsiniz. Belli mi olur? 2-3 yıl sonra bir bakarsınız gerçekten de 3000 lira 4000 lira sadece puanlardan biriktirmiş olabilirsiniz. Bu da bir birikim mantığı. Bu da bir tasarruf mantığı. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar son birkaç gündür sosyal medyada özellikle ben bu Ayşenur Hanım'ı takip ediyorum. Ayşenur Kahraman. Kendisi Anadolu Hayat Emeklilik çalışanı diyebiliyorum. Sorularımıza çok güzel yanıtlar veriyor. Teşekkür ediyoruz gerçekten. Güzel burada. Son birkaç gündür bir tartışma var. Geliyor gidiyor. Vay efendim işte 56 yaşına varmadan işte 10 yıla doldurmadan ayrılırsak %10, %15 gibi işte stopaj kesintisi oluyormuş. 56 yaşını geçtikten sonra %5'e düşüyormuş bu stopaj kesintileri. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın. Siz hisse senedi alım satımı yaparken de burada komisyon ödüyorsunuz. İşte orada bir stopaj kesintisi oluyor. Siz fon alım satımı yaparken de bu kesintiler oluyor. Siz örnek veriyorum ev, araba alım satımı yaparken de bu kesintiler oluyor zaten. Yani bütün yatırımlarda, bütün gelirlerde hani bir gelir vergisi var ya, bütün hepsinde bunlar oluyor zaten. Yani aslında ufak ufak yeni başlayan bir insan bunları şimdiden düşünmemesi lazım. Şöyle bir 2-3 yıl geçsin, bir toplu bir paramıza bakalım, bir görelim. Ondan sonra konuşalım ya kardeşim ben şimdi ayrılırsam ne kadar kesinti olacak? İşte 56 yaşını geçtikten sonra ne kadar kesinti olacak? 10 yıl sonra ne kadar kesinti olacak diye bir bakmak lazım. Şimdiden vay efendim BES'te şu kadar kesinti varmış. Ona bakarsanız 2-3 yıl önce BES'in devlet katkısı %25 miymiş? Öyle bir şeymiş sanırım. Sonradan öğrendim ben bunu. Sonradan %30'a çıkmış. Şimdi yeni yeni kısmi Paranızı çekebiliyorsunuz hiçbir kaybınız olmadan, değil mi? Böyle bir yeni bir yasa gelmiş. Belli mi olur, 2-3 yıl sonra yeni başka bir yasalar gelir. Bunları tartışmaya bence pek şu an değecek durumlar değil. Ha derseniz ki ya ben kardeşim buraya yatırdığım parayı alırım. İşte Bitcoin'de değerlendiririm. İşte borsada şu yan tahtaya girerim. Daha çok güzel kazanırım. Şu. Evet doğru. Doğru. Gerçekten doğru. İnanın şurada yatırdığımız belki 2-3 ayda yatırdığımız 7.000 lirayla borsada bir yan tahtaya girip bu 7.000 lirayı belki 40.000 lira 50.000 lira yapan insanlar vardır. Olmaz demiyorum. Mutlaka vardır. Ama işte bu da bir portföyünüzü parçalamak, bir sepet mantığı yapmak. O da var, o da var, o da var, hepsi var. Şimdi herkes diyor ki vay efendim araba alsaydın şöyle olurdu, ev alsaydın böyle olurdu. Herkes bunu yapıyor zaten. Herkesin durumu varsa yapıyor. Durumu olmayanlar ne yapsın? Araba alamayan, ev alamayan ne yapsın? Yani portföyü çeşitlendirme mantığıyla BES sistemi bence bulunmalı. Birkaç yıl sonra nereye geldiğine bir bakılmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? O yüzden biz de BES sisteminde kalmaya devam edeceğiz. Her ay 1000'er TL hem kendi adıma hem eşim adına buraya aktarmaya devam edeceğim. Bakalım birkaç yıl sonra biz yine burada olacağız. Biz yine burada sizlerle paylaşımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bakalım nerelere gelecek bu sistemimiz. Bakalım ne olacak sonuçları. Ama tek bir şey, hem benim hem de BES sistemine yeni katılanların tek bir şey kafasına takılıyordur diye düşünüyorum. Bunu da yine hem gerek Sayın Ayşenur Hanım'a hem de diğer işte BES emeklilik sistemleri içinde bulunan çalışanlara, işte oranın yöneticilerine belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, yeni BES'e girmek isteyen bir kişi ve şöyle bir araştırmaya başladığında, sosyal medyada, internette araştırmaya başladığında aklında şu oluyor. Şimdi örnek veriyorum, ben 2 yıl boyunca bu sistemde kaldım. 50 bin lira birikti. 50 bin liraya karşılık 200 bin lira para kazandım. Ne etti? 250 bin lira. Bir de devlet katkısı geldi. Ne etti? 350 bin lira. Diyor ki bu vatandaş, ya işte ben 2 yıl sonra durumum kötü olduğu zaman bu 350 bin lirayı çekmeye çalıştığımda ne kadara kesilecek? Ben ne kazanacağım, ne kaybedeceğim diye düşünüyor vatandaş. 350 bin lirayı orada gördüğü zaman o vatandaş ben 50 bin lira yatırdım demiyor. O 350 bin liranın hepsi benim diyor. Şimdi benim anladığım şey şu. Ben bilmiyorum, belki ben yanlış düşünüyorum. Belki ben yanlış hayal ediyorum. Şimdi ben 50 bin lira yatırmışım ya. Buna karşılık 350 bin lira orada katkılarla, fonlarla kazancım var mesela.
Şimdi 2 yıl sonra ayrılıyorum. Diyor ki bana işte Anadolu Hayat Emeklilik ya da Garanti fark etmez. Birisi diyor ki vay efendim işte senin geçmişe dönük abone ücretin, örnek veriyorum 5000 lira. Kestik. Vay efendim işte senin %15 stopaj. Ne oldu? Kestik. Vay efendim işte senin işte şu fon şeyin kestik. Vay efendim işte senin ceza, şunu da kestik. Ne kaldı orada? 350 bin liradan 200 bin lira kaldı. 150 bin lirası otomatik gitti. Bakın. Vatandaş bunu düşünüyor. Diyor ki ya benim 350 bin liramın 150 bin lirasını kestiler. Halbuki vatandaşın oraya 50 bin lira yatırdığını kademeli bir şekilde bilmesi lazım. Yani BES yöneticileri de, BES satıcıları da, BES'in çalışanları da bunu vatandaşa belirtmesi lazım. Vatandaşa demesi lazım. Kardeşim sen zaten buraya 50 bin lira yatırmışsın. Eğer sen burada yatırmaya devam edip hem 10 yılı doldurup hem 56 yaşını doldurduğun zaman zaten kaybın çok cüzi olacak. Bunu iyice açıklaması lazım. Vatandaş korkuyor. Vatandaş diyor ki 2-3 yıl sonra benim durumum ne olur? İşsiz mi kalırım? Bu biner TL'leri yatıramam mı? İşte işten mi kovulurum? İşte savaş mı çıkar? Ya da geçmişte örnekler oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama yani hükümet, devlet yarın bir gün çıkıp diyebilir mi acaba? Ya işte biz şöyle zorluklar yaşıyoruz. O yüzden şuradaki fonda biriken parayı şuraya harcayacağız. Vatandaşımız biraz beklesin, biz sonra ödemesini yaparız. Acaba devlet buna karışabilir mi diye vatandaş bunu da düşünüyor. Ama velhasıl kelam benim burada da söylemeye çalıştığım şey şu. Portföyde, birikimde, yatırımınızda çeşitlilik mantığıyla, o sepet mantığıyla BES sistemi bulunması lazım. İleriki dönemdeki riskleri göze alarak bunun birikimini yapmamız lazım. Niye göze almamız lazım? Çünkü devlet diyor ki kardeşim sen burada biriktirdiğin para kadar %30 ben sana katkı vereceğim diyor. Bu da güzel bir şey. Hem sen fonda kazanıyorsun yatırdığın parada, hem de devlet diyor ki ya sen bunu 10 yıl biriktir. 10 yıl sonra ben sana %30 daha vereceğim diyor. Fonda kazanan paran yatırdın mesela 10 yıl boyunca 300 bin lira para yatırdın. Fonla beraber oldu sana 1,5 milyon. Devlet de diyor ki sana bu 1,5 milyonun %30'unu da ben de sana hediye ediyorum diyor. 10 yıl geçirirsen diyor. 56 yaşını doldurursan diyor. Yani eğri oturup doğru konuşalım arkadaşlar. SGK'dan emekli olan bir insan şu anda geçinemez. Geçinemez yahu. Geçinemez. İki kişi de emekli olsanız geçinemezsiniz. Eviniz barkınız olması lazım. Yedek bir eviniz olması lazım. Kiraya vermeniz lazım. Yani rahat derken geçinebilecek bir duruma gelmeniz için sizin yan gelirleriniz olmak zorunda arkadaşlar. SGK'ya O kadar da güvenmemek lazım diye düşünüyorum. Tamam, o da bizim sağlık sigortamızdır. Sağlığımızı karşılayacak ama eğri oturup doğru konuşalım. Şu an büyük bir hastalık, büyük bir rahatsızlık geçiren bir kişi devlet hastanelerinden koşa koşa gitmiyor ki arkadaşlar. Yine korkarak gidiyor. Yine koşa koşa özel hastanelere gidiyor. Velhasıl kelam, umuyoruz güzel olacak. Umuyoruz güzel olacak. Umuyoruz yatırımlarımız da güzel olacak. Umuyoruz geleceğimiz de güzel olacak. Umuyoruz böyle damlaya damlaya olacak. Çocuklarımıza bir şeyler bırakacağız. Kendimiz finansal özgürlüğümüzü kazanacağız. Birikim yapmamız lazım arkadaşlar. Birikim yapmamız lazım. Birikim yapmamız lazım. Yine çok konuştuk, çok konuştuk. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar. Ne menem bir şey BES sistemi hakkında yeni videolarımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Tekrar iyi bayramlar. Görüşürüz.